Suları bitmişti. Buraya da su koymuşlar sağ olsunlar. Su koydum, içiyorlar. <laughs> Hey. Yavru daha bunlar, yavru. Ben yürüyüşümü bitiriyorum. <laughs> Arkadaşlar. Bizim oralar nasıl esiyor, burası nasıl güzel. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bunu vallahi şunu o kadar iyi yaptım ki senelerdir istediğim tek şeydi yani. Antalya'dan sonra. Şunu yapabilmek çok büyük bir lüks arkadaşlar. Yaşadığınız şehirden kaynaklı imkanlardan dolayı ne bileyim her şey olabilir yani. O kadar çok istemiştim ki ne kadar çok istediysem oldu. Çok şükür. Değil mi? Benimle beraber yürüyüşe başlayanlar varmış. O yüzden çekiyorum. Dün çekmemiştim ama bugün çekiyorum arkadaşlar. Ben firesiz gidiyorum. İnşallah yani hafta sonu gitmem de. Yine pazartesiden devam edeceğiz. Yani. Yani kışın burası çok soğuk olur eminim de. Bilmiyorum. Şu kara kışlar girene kadar yine söylüyorum. En azından yürüyüşümüze devam ederiz. O kadar iyi geliyor ki insana. Yani o kadar iyi geliyor ki aslında. Gerçekten. Açılıyoruz. Yüzüyorlar. Nasıl güzel yüzüyor. İnsanın canı istiyor yani. Vallahi. Soğuktur be. Hepsi güzel de. Şu kötü. Hah. Buradan çıkmak sıkıntı. Hah. Geldim. Çok oluyor aslında eve geleli. Saatlerimiz on iki arkadaşlarım. Tam böyle kahvaltı yapacaktım. Ee, komşum geldi teyze. Bize makarna yapmıştı, getirmişti yani taşınırken. O evde yoktu. Kaç defa kapısını çaldım. Yazlıktaymış meğerse. Geldi, onunla beraber çay içtik, kurabiye koyduk. Çayımı demlemiştim, kahvaltı yapacaktım. Ben kahvaltı yapamadım. Yanında ayıp olur. Ben yaptım kahvaltımı deyince onun yanında yapmayayım dedim. Ondan sonra çay içtik. Böyle bir saat kadar oturduk arkadaşlar. Sonra giderken bana bunları verdi. Bakın. Kendileri yapmışlar. Erişte. Kuskusu da kendileri yapmışlar. İnanamıyorum. Ben kuskus Evde yapıldığını ilk defa duydum. Bu da tarhana sağ olsun verdi. Akşama yap pişir hemen diyor. <laughs> Sağ olsun vallahi hoş da sohbette oturduk böyle çay içtik. İleriden geriden konuştuk, bana da iyi oldu. Şimdi bir kahvaltı yapacağım artık. Öğle yemeği yapacağım daha doğrusu. Brunch yapalım. Şunları kaldırayım. Çayımı ısıtayım. Altını kapatmıştım. Böyle sohbet ettik. İyi oldu arkadaşlar. Şunları da kaldırayım. Tabaklarını verdim. Hemen boşalttım verdim. Bunu da en son verince bunu boşaltamadım artık. Tabağında dolu götürürüz. Arkadaşlar şunları da ben boşaltayım. Saati yine üç yaptım şaka maka. Gerçekten şöyle kahve içiyorum. Balkona çok güneş geldi. Serindi dün. Bugün sıcak. Sabah serindi aslında. Yani burası çok esiyordu. Sahil iyiydi. Yani böyle dengesiz bir hava var arkadaşlar. Bugün de çok sıcak. Balkonda içiyordum normalde. Bakın gün içerisinde kaç gündür, neredeyse bir haftadır falan. Pazartesi temizlik yaptım. Tabii ondan sonra da hep full yürüyüşe gittim. İşim vardı falan filan derken arkadaşlar gün içerisinde hiç ne salona geliyorum, oturuyorum, ne televizyon açılıyor biliyor musunuz? Sabahları ben biliyorsunuz ki televizyon karşısında kahvaltı yapardım. Müge Anlı izlerdim biliyorsunuz Van'dan. Yok. Yani hiç televizyon açılmıyor. Sabah gidiyorum. Gerçekten çok iyi geliyor şu yürüyüş. İyi ki başladım. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Yani yürüyüş yapmak mesele değil, erken kalkmak meseleydi benim için. Kalkar geri yatardım. O alışkanlığımı bırakıyorum çok şükür. Böyle bu hafta full gittik. Umarım haftaya da firesiz devam ederiz arkadaşlar. Yani bu çok iyi geliyor. O yüzden oraya gidiyorum, geliyorum. Sonra işte kahvaltı, evin işiydi. Evin işi. Günlük bir şeyler yapılıyor arkadaşlar. Günlük mutlaka bir şeyler yapılıyor yani. Ondan sonra arkadaşlar yemek de oydu buydu derken salona gelip de şurada bir televizyon açayım. Zaten gündüz de hiçbir şey olmuyor da televizyonda. Çok da iyi oluyor gerçekten. Çok da bir şey kaybettiğimi zannetmiyorum. Ondan sonra şimdi kahve içtim. Saçlarıma bir bakım yapmıştım. Badem yağı falan almıştım. Evde de birkaç yağım vardı. Onlardan biraz sabah teyze gittikten sonra kahvaltı yapmadan sürdüm. Zaten duşa gireceğim diye. Öyle bir iki saat bekledi arkadaşlar. Evin işlerini hallettim. Sonra saçımı yıkadım. Nasıl parlıyor bakın. Şu anda hafif nemli ama bakın nasıl güzel parlıyor. Yani pek sarı saç arkadaşlar, ne kadar bakım yaparsam yapayım illaki yıpranıyor ama hani o kadar işleme rağmen saçlarım gayet iyi. Ama yine dökülmelerim başladı. Bu arada sağlık ocağımı falan taşıdım. Burada hemen şu okulun çaprazında. Şurada kafeterya gibi bir yer var ya, hemen onun yanında bir sağlık ocağı var. Oraya aldırdım. Hatta bugün teyze, e, teyze diyorum, bir abla diyorum. Ne diyeceğimi şaşırdım. Aslında teyze demem gerekiyor. Çünkü annemle yaşıt neredeyse. Belki de annemden de büyük olabilir. Bilmiyorum. Belki de öyle gösteriyordur. Belki annemle yaşıttır. Bilemiyorum ya, ama teyze demem gerekiyor normalde. Bir abla dedim, bir teyze dedim. O da sağlık ocağına gitmiş, tansiyon ilacını yazdırmış da bir kapını çalayım. Hani hiç sesin çıkmıyor dedi. Allah vallahi ben sana çok geldim dedim. Kapını çok çaldım ama yoktun.
Ondan sonra şeydeydim dedi, yazlıktaydım. Yeni gelmiş işte, artık gitmeyiz dedi. Bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka çal kapımı. Ben de yalnızım kızım, canın sıkılırsa gel kahve içeriz diyor. E kahve içiyor mu diyorum, yok diyor. Çay içiyor mu diyorum, bir bardak çayı zor içti. Çay içmiyor, kahve içmiyor, beni kahveye çağırıyor. Çok tatlı ama hoş sohbet birisi. İyi oldu. Benim kapı komşu her zaman ihtiyaç vardır arkadaşlar. Ne olursa olsun, genç olsun, yaşlı olsun, kapı komşusuna ihtiyaç vardır her zaman. Hani maalesef Van'da böyle bir muhabbetimiz yoktu komşularımla. Ama inşallah burada teyze bana yeter. Yani gerçekten böyle bir saat kadar oturduk. Çocuklarından anlattı. Ben anlattım işte bir şeyler, böyle tanışma fırsatımız oldu arkadaşlar. Öyle. İyi oldu yani. Normalde de bu saate kadar yemeğimi çoktan yapmış olurdum. İşte kahvaltı geç saate kaldı. Evi toparladım, duşa girdim derken arkadaşlar yemek de kaldı. Kıyma çıkarmıştım. Ondan bir sulu köfte yapayım. Hemen onu, kıyma çözülmüş. Jane'i alayım geleyim arkadaşlar. Sonra hemen onu yoğurayım. Patates, havuç kavurayım. Sulu köfte yapayım. Pilav yapayım yanına. Çorba yapmam artık bugün. Yoğurt falan yeriz. Kemal yine dün yine o taraftaydı. Yine yoğurt almış gelmiş. Çok sevdi. Bu sefer sırf manda yoğurdu almış. Bu nasıl bilmiyorum. Daha açmadık. Bugün onu da açarız. Öyle neyse, Jane'e geç kalmayalım. Çıkalım. E, çiçekleri bu arada çok beğenmişsiniz. Gerçekten ben de çok beğendim. Ayrı bir hava kattı. Şu yeşil sırf kendi halinde bile çok güzel arkadaşlar. Yani bakar mısınız? Kendi halinde bile çok güzel. Link bırakmıştım aslında ama açılmamış. Niye açılmadı? Koleksiyon şeklinde. Çünkü tek çiçek olmadığı için, hani dört çeşit çiçek olduğu için onu da koleksiyon yapmıştım önceki aldıklarımla beraber. Onu paylaşayım. Oradan bakın demiştim. Aynı satıcı, link açılmamış. Tek paylaşım. Umarım o açılıyordur. Ben de açılıyor aslında link. Sizde neden açılmadı anlamadım. Neyse hadi çıkalım, Ceyloş'u alalım gelelim, sonra yemeğimizi yapalım. Şimdi Ceylin aldım geldim. Hemen köfteyi yoğurdum, yuvaladım arkadaşlar. Köftemi yaptım, o pişti. <laughs> O, o tamam. Sonra pilav yapacaktım. Baktım ki şehriyem yok. Ben böyle bakliyatları hep ikişer ikişer paket aldım bu son alışverişte arkadaşlar. Demiştim yani bir market alışverişi yaptım gelecek. Gelirse kapıda kalmaz inşallah diye. Onda böyle şehriye de aldım zannediyordum ben. Meğerse almamışım arkadaşlar. Ben de şehriyesiz pilav yapamam. Sevmem. Hiç sevmem. Yani o şehriyesiz pilavın tadı bir değişik olur. Bilmiyorum arkadaşlar, sizde mi öyle yoksa bana psikolojik mi artık da mı? Tamamen psikolojik olarak mı öyle bir tat alıyorum? Onu hiç bilmiyorum ama hiç sevmem. Zaten ee, kim söylemişti ya? Çok profesyonellik istiyormuş biliyor musunuz? Şehriyesiz pilav yapmak artık bu aşçılığın en üst düzey şeyiymiş. Eğer şehriyesiz yapıyorsanız ve lapa olmuyorsa pilavınız, gerçekten güzel bir aşçıymışsınız. Benim pilavım lapa olmaz pilavım ama tadını hiç sevmem. Şehriye artık ekstra bir lezzet veriyor herhalde. Suyu kaynattım. Şey, kavurayım da. Pirinç.
Pirinci de ıslamış bulundum biliyor musunuz? Sonra dedim ki bulgur yapayım. Hatta erişte getirdi ya teyze. Erişte yapayım. Yoğurtlu erişte yapayım bunun yanına. Sonra pirinci ıslamış bulunduğum geldi aklıma. Mecburen yapacaktık. Kemal'e dedim ki gelirken şehriye alır mısın? Aldı geldi o da sağ olsun. Şöyle hemen boşalttım arkadaşlar. Şehriyi kavurup şey yapayım. O arada böyle işte şehriyi beklerken YouTube'a girdim. Birkaç video izledim. Sonra böyle karşıma ara ara çıkıyor videoları. Pembiş. Neydi? Pembiş Home diye isim geliyor. Pembiş Yuva. Pembiş Home var diye şeyde Van'da. Uygun A V M gibi bir yerde. Pembiş Yuvam. Heh, yine Pembiş Home diyecektim. Böyle ara ara çıkıyordu. Ara ara ben de izliyordum arkadaşlar. Boşanmış. Şaşırdım duyunca. Yani tabii ki olabilir. Evlilik kadar boşanmadı artık. Normal arkadaşlar. Bunu şey, hani buna değinmeyeceğim tabii ki ama kadına ne yorumlar yazmışlar ya. Ay yorumlar okumak için girdim sırf var ya. Gerçekten üzüldüm. Hani tabii ki ailenin, yuvanın yıkılması üzücü bir şey. Ben üzülürüm, etkilenirim yani bu, bu tür şeylerden. Çocuklar için özellikle çok üzülürüm. Kimse de durduk yere boşanmaz tabii ki. E ama hani konumuz boşanma değil arkadaşlar. Ona yapılan yorumlar. Neler yazmışlar kadına ya. Sen çok aç... Kapalıymış meğerse o önceden. Ben onu da bilmiyordum. Ben oldum olası öyle zannediyordum. Ama meğerse öncesinde kapalıymış. Sonradan açılmış. Kadına neler yazmışlar. Kapandı, kapalıydın, açıldın. Ondan bunları yaşıyorsun falan filan diye. Yani ne olursa olsun arkadaşlar hayatını orada paylaşıyor. Bir şeyler orada paylaşıyor diye. Bu yorum yapma hakkını nereden buluyorsunuz? Gerçekten. Ama bu kadar da acımasız olmaz. Kadın zaten psikolojik olarak eminim ki yerle yeksan durumdadır. Bir de buna ekstra ekstra böyle yorumlar yapmak elinize ne geçiyor yani gerçekten insanları üzerek. Ben de ona anlam veremiyorum. Ay ay. Ya arkadaşlar. Ay ses çok geliyor mu size? Tereyağı da koyayım. Böyle bir kiloluk bir kiloluk alıyorum demiştim ya şeyleri, bakliyatları. Yine öyle aldım ama yedekli aldım. Niye öyle bir şey yaptım? Havalar serinledi diye yaptım. <laughs> Kendim soruyorum, kendim cevaplıyorum. <laughs> Şehriyeyi de aldım zannediyordum. Almamışım. Neyse. Böyle Kemal gelirken şoka uğrayıp almış. O da Piyale'ninkini almış. Piyale'ninki de böyle bir şey oluyor. Ekstra şişiyor. Şehriyesi. Özellikle çorbanın içinde falan. O kavrulsun biraz. Şunu indiresim gelmişti de siz oradasınız.
Nasıl güzel kokuyor. Evet. Şimdi karıştırdım. Pilavımız böyle güzel görünüyor. Güzel kokuyor. Yemeğim de burada. Bunu bir ısıtmam lazım. Soğudu. Isıtayım. Bak unlayıp koydum ya, kıvam almış. Belki biraz su koyarım. Altını açalım. Bu ısınırken pilav dinlenir. Salata yaparız. Yoğurt ya da ayran yaparız. Allah bereket versin.
İşteyim zaten Nurten'le. O zaman sorun yok. Bence de. Afiyet olsun.
Hayatım, e, akşam babamlara gidelim mi?
Yok lan.
Lütfen. Bak seni görmediler, ayıp oluyor.
Bakarız ya. Bakarız değil biraz. Gidin. Çok ayıp tabii.
Siz de gelin artık hanım isterseniz.
Yok canım, ben gelmeyeyim. Sonra bir ara gelirim. Selamlarımı ilet. Ben de sizi bir gün bir yere davet etmeyi çok isterim gerçekten.
Nereye?
Eve değil herhalde ya. Ev bana basıyor, ben dayanamıyorum evde falan filan. Bir de benim şöyle bir özelliğim var. Kimi ne zaman nereye ne şekilde davet edeceğim konusunda bir uzmanlık geliştirdim bence.
Evet, şimdi normalde şu ışık açıktı ama çok sarı sarıydı arkadaşlar. Biraz karanlık çıkıyordu açıkçası. O yüzden şurayı da açtım. Burayı da üç ışığa sabitledik. Şu anda ikisi yanmıyor. Hepsi yandığı zaman çok aydınlık oluyor arkadaşlar. O yüzden üçü ayarladık ama genelde de bunu kullanıyoruz. Yarın cumartesi, yarın turşuluk alabiliriz. Yani Kemal'in iş durumuna bağlı biraz açıkçası. Eğer evde olursa alacağız. Aa, şöyle de bir şey var. Cumartesi günü hafta sonuna denk geliyor ya. Dedim ya böyle işte bu tür işleri hiç kimse yokken yapacağım diye. Ee, o yüzden hafta içi keşke Perşembe pazarına gidebilseydik. Kemal evde olsaydı da. Perşembe pazarı da kuruluyor burada. Kıyafet pazarı diye göstermiştim ya size. A V M'nin alt tarafında kalıyor. Lojmanlar da orada bir yerde, biliyor musunuz? Hemen alt kısımda kalıyor. İki bina ama çok eski. Ama oturanlar var. Yeri çok güzel. Sahil hemen altı sahil arkadaşlar. Üstü pazar ve A V M. Yer olarak güzel. Ama çok eski gerçekten. Yani Perşembe günü Kemal evde olsaydı veya işte buranın hangi gün hafta içi kurulan herhangi bir pazarına gitseydik iyi olurdu. Bakalım yarın Kemal evde olursa, yani iş çıkmazsa arkadaşlar, öyle bir planımız var. Değişiklik olmazsa. Sanki en ideal zamanlardayız turşu için. Sizler ne yaptınız? Kurdunuz mu arkadaşlar? Kurduysanız nasıl yaptınız? Nerede saklıyorsunuz? Serin yerde mi? Normalde ben burada nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani balkon full güneş alıyor arkadaşlar. Kurup tuzunu falan kontrol ettikten sonra acaba depoya mı indirsek?
Yani ne yapacağız bilemiyorum. Ya da iyice havaların serinlemesini mi beklesem ki diyorum. O zaman da turşuluk kalmaz. Baksanıza domatesin sonuna yetiştim. Turşudan biraz daha yapayım. Turşu çok güzel olmuş. Çok acı ama yemesi çok lezzetli arkadaşlar. Normalde geçen sene öyle geldi geldi gitti sofraya. Bu sene bir ayrı lezzetli olmuş gerçekten. Artık malzemesinden mi kaynaklı bilemiyorum ama sürekli yiyoruz yani. O yüzden bana böyle bir kavanoz kalmıştı arkadaşlar. O da yarıya geldi. O yüzden ondan biraz daha yapayım ben. Sevdik. Bugün sabah o kediciklere bakın, suyu ben bile koymadım oraya. Orada bidonlar varmış. Kediler de su, o su kabının başında bekliyorlardı. Baktım ki su azalmış. Yavru kediler ya, eğilememişler herhalde. Dibinde kalmış şöyle. Üzerine tamamladım. O kediler de oradan su içtiler. Yaptığım şey tam olarak bu arkadaşlar. Fazlası yok yani bu. Eksiği var, fazlası yok. Eve geldim. Teyze üç çeşit şey getirdi. Bak o hiç aklıma gelmemiş biliyor musunuz? Biraz önce otururken geldi. Ondan sonra onun arkasından başka bir şey oldu. Söylemeyeceğim hepsini tek tek. Biraz önce de hani ne zamandır şeyde olan, ilanda olan şu modem aldık, tekrar başka internete geçtik ki o modem elimizde patlamıştı arkadaşlar. iki bin lira çöp olmuştu. Ama hani ne olur ne olmaz diye koymuştuk bu ilanı. Bakın aylardır satılmıyordu. Bugün o da satıldı. Böyle hepsi üst üste gelince Kemal dedim ki şuna bak dedim ya. Böyle böyle bir şey yapmıştım. Hemen. Yani siz bir şeyler yapıyorsunuz. Bir hayvanın bir ihtiyacını gideriyorsunuz arkadaşlar. Ağzı yok, dili yok. İsteyemiyor. Susuzum diyemiyor, açım diyemiyor. Siz onun bir ihtiyacını gideriyorsunuz. Ve size anında karşılık geliyor. Anında cevap geliyor. Yani bu, yani bu şahane bir şey değil mi arkadaşlar? Bak, evinizde beslediğiniz ayrı. Hatta diyorlar ki evinizde baktığınız can için bu malınızın zekatını vermeniz gerekiyor ya. Yani bu zekatı o hayvan üzerinde kullanıyor oluyormuşsunuz. Yani öyle bir şey var. O apayrı bir şey. Dışarıda yaptığınız bir şey apayrı bir şey. Dışarıda yaptığımın ben direkt direkt karşılığını alıyorum biliyor musunuz? Böyle bir şey yok yani. Direkt anında buna inandığım için mi diyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar böyle ne zaman böyle bir şey olsa mutlaka hemen anında karşılığını alırım. Geliyormuş bak adam, aradılar. Ben böyle anlatınca Kemal diyor ki ya bir daha giderken kuru mama falan al, yaş mama al, o kedileri besle. <laughs> Yorumlarda yazıyorsunuz mesela işte Maya'yı görüyoruz, biz de hevesleniyoruz. Acaba sahiplensek mi, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bence böyle bir şeye vesile olmak çok güzel bir şey. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonra yine söylüyorum, bunu hep söylüyorum. Yani bunu hep dile getiriyorum biliyorsunuz az çok. Bana hep hala hayret edenler var mesela nasıl nasıl oldu da oldu diye. Yani gerçekten hani yapamasaydım ben yapamazdım arkadaşlar. İnanın yapılıyormuş. Bakın şu çiş mevzusunda bile o kadar şey oldum, kötü oldum, sinirlendim ama hani onun yüzünü görene kadar, onun o suratını görünce bütün siniriniz gidiyor arkadaşlar. Neye kızdığınızı bile unutuyorsunuz, kızıyorsunuz. Çok kötü bir şey. Yani düşünsenize evde siz, ev, sizin eşyalarınızda çiş yapan <laughs> birisi var ki çok şükür ki yani Allah'a şükürler olsun ki sadece paspasa yaptı, banyo paspasını yaptı, halıya falan, koltuğa falan, yatak, yorgan diyorsunuz. Aman! Yani öyle bir şey olsaydı bilmiyorum ne olurdu ama Arkadaşlar çok şükür ki öyle bir şey olmadı ama hani öyle bile olsa ne yapacaktık? Kızacaktık. Kızacaktık yani, kızacaktık. Sadece kızacaktık yani. Bunun için ön ayak olmak, aracı olmak çok güzel bir şeymiş. Yani bunu da yaşayıp gördük arkadaşlar. Kalkıp bir kahve yapayım, videomu da sonlandırayım artık. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.